Buraya koy yine iki tane. Şu en köşedeki benim, bu şuradaki senin olsun.
Tamam. Ay pardon. Tamam. Şimdi her şeyimi buraya atıyorum. Kanka gece uyurken her şeyimi buraya koyacağım. Sonra geri yaparız zaten de. Ben hemen topladığım her şeyi bir...
Ben bir elmamı yiyeyim. De elmamı yemeyeyim diyecektim, yanlışlıkla yedim. Hadi artık uyuyalım.
Evet arkadaşlar, ilk gecemizi yaptık.
Bak etlerden de bana verirsin ya. Ben de bir tane et ekliyorum içine.
Veririz veririz, sıkıntı değil.
Kanka ben, ben kum toplamaya gidiyorum. O yüzden bana bir tane kürek yiyeceğim. Benim daha taş baltam yok anasını satayım. Ne küreği? Bir tane taş balta. Kanka sen de taş kürek yaptım. Tamam, çok güzel.
Tamam güzel.
Ama ben kum toplamaya gidiyorum. Ben kendime kürek yaptım.
Tamam. Evet arkadaşlar, o kum toplarken biz ne yapalım?
Sen de git bence yemek falan topla.
Tamam arkadaşlar, şimdi yemek toplama görevindeyiz.
Ya da taş topla, yemek falan topla. Her şeyi yap.
Tamam. Çeşitli çeşitli yapacağım.
Bu arada benim görevim daha zor çünkü ben kum arayacağım. Ve kum bulmak çok zor. Ve yanımda iki tane örümcek var.
Ve benim de kazmam kırıldı. Arkadaşlar şimdi hemen yemek toplayacağız. Arkadaşlar bir dakika, hemen geliyorum ben.
Oğlum yanımda enderman var ya.
Evet arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar bayağı topladık bir şeyi. Çok da toplamadık ama.
Vallahi ben koyun buldum, öldürdüm onu, etini yeriz.
Aa, enderman var arkadaşlar.
Oo kanka.
Umarım bakmadım.
Şeker kamışı buldum. Çok güzel.
Tamam, şeker kamışlarını da al. Büyü masası falan yapmak için işe yarıyor onlar.
Aynen, ona kağıt falan yapıyoruz. Kağıttan sonra odunla şey yapıyor. Sonra işte.
Tamam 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 tamam, çok konuşma.
Evet, anladın sen.
Hı hı. Şimdi
Oğlum çakıl var, kum yok ya.
yemek bulamıyoruz arkadaşlar.
Ben çakıl kazayım belki Bir dakika, bundan bu kadar kullanmaya gerek yok.
Creeper var arkadaşlar, yani
Heh, şansa bak lan.
güzel. <clears throat> Arkadaşlar şimdi hemen çok fazla arkadaşlar diyorum. Evet, onun farklı her
Karnı şartı ekliyormuşum bir de.
ne?
Şaka. Şaka.
Ne şaka? Ne dedin?
Yok bir şey.
Evet arkadaşlar şimdi hemen tamam, tamamdır.
Çanka, kanka ben çakıl taşı topluyorum ha.
Arkadaşlar hemen şimdi hemen arkadaşlar şimdi giyeceğimiz
Ay çakıl taşı diyorum. Çakmak taşı topluyorum ben ha. Üç tane çakmak taşı topladım.
Tamam yeter artık vallahi daha toplayamayacağım. Kanka kum yok, çakıl var ya. Heh, kum buldum ama çok az kum. Heh, şurada var bir sürü. Bir sürü inek de var burada, bunları da keselim.
Arkadaşlar ben kendimi öldürüp hemen eve gireceğim.
Hemen. Kanka 3 tane inek buldum burada. Hepsini öldüreceğim şimdi.
Hatta sizi arkadaşlar sıkmamak için. Tamam şimdi arkadaşlar.
Onu nasıl yaptın lan?
Komut kullanarak. Niye ki?
Komut kullanarak kendini öldürebiliyor musun?
Evet, kill yazıyorsun. Tamam.
Oğlum çok az kum var ya.
Kanka sana da şimdi ayırdım. Kanka senin sandığına 5 tane pişmiş koyun eti koydum. Böldüm ikisini de.
Allah razı olsun ya iki tane.
5 tane, 5 tane.
Ha.
Bende de 6 tane var çünkü ayırdığımda. Bir de 3 tane domuz eti koydum pişmiş.
Tamam, güzel yeriz. Kanka bende 5 tane deri, 5 tane çiğ inek ve bir tane çiğ koyun var.
Onları hemen getirmelisin.
Oo kanka lavlı bir yer buldum kanka, etraf yanıyor. Ağaçlar falan yanıyor kanka.
Yanıyor mu?
Buraya bence gelme. Lav her yeri yakmış.
Aa, tamam şimdi ne zaman döneceksin ya sen? Ben biraz saç toplayacağım.
Kanka sen git topla. Ben burada kum toplamam gerekiyor çünkü o eve bir... Sence ev şekli nasıl? Beğendin mi?
Ne?
O anasını satayım demir buldum kazmam yok ya. Hemen biter. Çalışma masası yapayım. Şuradaki demiri alayım. E benim yanımda taş yok.
Aa, demir buldum.
Ben de demir buldum. Kanka demiri tam taş var, yanımdaki taşı kazarım. Bir dakika. Alalım şunu. Kanka bir tane demir için harcadığım şeylere bak ya. Yani iki tane çıktı.
Niye harcadın ki?
Kanka odun ve çubuk harcadım.
Tamam. Arkadaşlar bu serinin güzel olmasını ben umuyorum. Ve umarım da öyle olur.
Fazla fazla sürmesini mi? Uzun sürmesini mi? İyi sürmesini mi?
Evet.
İki tane demir için yaptıklarımıza bak ya. Aa, üç tane demir çıktı lan. Hop.
Kanka ben 24 tane demiri şu an ocağa koydum.
Çok güzel.
Videoda var zaten, hile hile yapmadım.
Ah, hileyle yapsın 24 tane mi alırsın sence?
Yani belki kandırmak için 24 tane alır insan ama ben zaten video var elimde.
Doğru, çok mantıklı.
Zaten elimde video var zaten. Den.
O videoyu izleyeceğim ben onu. Edit yaparken de izleyeceğim ben o videoyu.
İzle. İzle izle. Yardım etmeye geldim.
Hoş geldin de yardıma gerek kalmadı ya.
Sanki kalmamış, evet anladım.
64 51 stack topladım gibi.
Yeter oğlum. Çok yapmayacaktık ya zaten.
Ay, 51 stack diyorum. Bir tane 51'lik yaptım. Bir de kanka gördün mü neresi yanıyor? Yanan yeri gördün mü?
Bakayım mı? Aa.
Bak şurada az önce her yer yanıyordu da sönmüşler.
Yani orman yangını.
Kanka keşke kovamız olsa şuradan lav alırdık ya. Obsidyen yapardık diyeceğim.
Oh, hayır hayır hayır.
Elmasımız yok obsidyen.
Öldüm. <laughs> Öldüm ben. <laughs>
Sen niye lavda yüzmeye çalışıyorsun? Chat öyle diyor.
Ya çete inanma kanka. Bu arada kova yaptım ben.
Oğlum kova niye yaptın?
Geliyorum yanına.
Başa niye harcıyorsun? Başa niye harcıyorsun? Kanka bizim elmas kazmamız var mı?
Arkadaşlar biraz hile oluyor evet ama. Evet onun farkı. Lan kovayı almayı unutmuşum.
Neden kanka neden hile oluyor bu arada? He, ışınlanma.
Işınlanıyorum ya.
Niye ışınlanıyorsun? Hayırdır? Ben gidiyorum ya. Sen o demiri alırsın.
Alırım.
Oo, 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 oo. 25 FPS'e düştüm. Sakin. Grafikleri fullemeyi denesem ne olur? Ben grafiği bari şöyle yaptım.
Kanka hayır, sakın yapma, sakın yapma. Oyun falan çeker. Oyun çeker.
Ananı avradını, 47 FPS. Iy.
Oyun çeker.
Bir dakika bir dakika kanka, bir biyom şeyi 15x'te çünkü. Kapalı en hızlı dedim. Bir dakika şunu da bunu da azıcık. Kanka bunu düşüreyim. Bunu ikiye düşüreyim.
Niye?
Yine 79 FPS. Şey uzaklık görmeyi ikiye düşürdüm, hala 79 FPS. Oğlum niye böyle ya?
Kanka uzaklığı 32'ye çevirdim. Ve simülasyon mesafesini de bakayım. Onu da 64, onu da 32 yaptım.
Ben, ben, ben. Kanka ben hepsini ben hepsini full'e çevirdim. 48 FPS şu an çok kötü.
Ben de hepsini full'e çevirdim ve
69 FPS'ten şu an bir dakika.
165 FPS akıyorum da. Chunklar niye böyle?
Ben, ben of ben de 400 ya ben de 400 FPS oynuyordum ya.
Chunk'ı arttıramıyorum lan. Arkadaşlar chunk'ı arttıramıyorum ama.
Ben de 400 FPS oynuyordum ya. Yazık bana.
Neyse.
Yazık bana. Oğlum bari 100 FPS'e sabitle lan. Sabitledin mi? Sabitlemedi, Allah kahretsin. Oğlum 100 FPS'e sabitle lan. Yok, sabitlemiyor ya. Neden oluyor bu ya?
<clears throat> Arkadaşlar bu arada ayarları videoda göstermiş oldum hem.
60'a sabitle.
O ayarları yaparsanız tabi
Heh, 60 FPS'e sabitledim, mis gibi oynuyorum. Tam güzel. Full 60 FPS kalacaksa ben böyle oynayacağım. Bütün grafikleri şahane yaptım. Oho.
bu güzelmiş.
Benim mutluluk seviyesi peki.
Ben daha mutluyum.
Kanka oho, ben seninle oynamıyorum. Alıyorum kanka ben kendi şeyimi.
Ya <laughs> her şeyde.
Ha, hiç eşyamız yokken gidip şey yapıyorsun. Al kendi evini de başına çal. Hah, kumları al. Bu kadar da kum bırakıyorum. Yeter sana o kadar kum. Yetmezse gider şey yaparız. Al benim kendi ev tasarımım da sende kalsın. Ben gidip kendime ev yaparım.
Evet arkadaşlar, arkadaşım böyle bir. Ya arkadaşım bazen şey yapabiliyor işte.
E, eşyamız yokken gidip demir zırh yapamazsın. Beni de düşünmen gerekiyor.
Tamam, o konuda haklısın da o kadar neyse ya, ne uğraşacağız arkadaşlar ya. Tamam şimdi gidip
Ben şu an seni sunucudan banlasam ne olacak? Tamam, banlamayacağım.
sadece bir demir zırh yaptım. Yaptıklarına bak ya.
Evet, bana yapmadın, tek kendine yaptın. Haklısın. Sen de aynı evde bir gün bile yaşayamadık. Biz bunu kır.
Arkadaşlar şimdi sürpriz yapacağım.
Tan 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 tan. Hop. Şuraya hop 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 hop. Nerede lan benim kafam?
Merhabalar, merhabalar, sosyal deney altındaydınız. Alın.
O ne? Kanka eşyamız yokken gerçi ben ne yapayım demir anasını satayım bak. Bana yapmadın diye değil bak. Eşyamız yokken boşa eşya harcıyorsun. Eşyamız yok kardeşim ya.
Tamam, telafi etmek istedim ya. Abartma kanka.
Fakiriz fakir, demirimiz yok yok.
Tamam, tüm demiri sana attım kanka.
Niye boşa harcıyoruz?
Tüm demiri sana attım.
Geri al demiri. Demirle işim yok. Bak ben boş harcamana şey yapıyorum. Şu an çok eşyamız yokken boş harcadın şu an ona.
Bakalım orada. Tam git git kendi evine. Ben sana cam da verdim.
Tam demir.
Demir. Oha al ya.
İstiyorsan kalsın. Tamam, istiyorsan kalsın.
İstemez. Gider kendim kasarım, yok istemez.
Al, hatıra kalsın. Evet arkadaşlar, 6 tane şeyimizi de kaptık zaten, 6 tane gerekiyordu bana. Çok umursamayın onu. Aa, lan 2 tane demir balta yaptım. Allah'ım. Evet arkadaşlar, 2 tane demir balta yaptım. Bu yüzden hemen yine sosyal deneyiciye veriyorum bunu.
Çok iyisin. Ben- <laughs> Ya gerek yok, istemiyorum <laughs> gerek yok.
Yanlışlıkla demir balta yaptım. Al. 2 tane yanlışlıkla yaptım.
Ya,
Al tüm gereksiz eşyalarımı al. Al.
ya oğlum, ben çöplük evi miyim lan, bana boş eşya veriyorsun.
Al. Da evimiz çok uzakmış bu arada, ben onu anladım.
Benim kanka sen bana ne verdin anasını satayım? Çöp eşyalar dedim, bunlar mı çöp?
Hadi gel yatalım oğlum.
Çöp. Tamam hadi uyu.
Tamam gel evi buraya yap.
Bir dakika. Bir dakika kanka.
Gel evini buraya taşı.
Yo ben sana gelmeyeceğim. Hadi uyuyacağız bir dakika.
Evi.
Ben hemen kodlarımı koyayım.
Oğlum.
Koy şunu. Bir de 34 tane odun koyayım, bunlar pişer. Hadi uyu.
Şu an yatamazsın, yakında canavar var. Hemen canavarları öldürüp geliyorum ben.
Öldür.
Çete yazdığına bakar mısın ya arkadaşlar, görüyor musunuz nasıl bir terbiyesiz. Boşu boşuna chatimizi kirletiyor.
Aynen.
Tamam hadi hızlı hızlı hızlı. Kanka hızlı hadi yatağa geç.
Diyorum tam evimin temelini atıyordum ya. Bu arada kendi evinin yerlerini değiştir ha. Ben kendi tasarımımı sende istemiyorum.
Niye?
İşte benim tasarımım. Tamam şaka şaka, istediğin gibi kullan.
Arkadaşım çok şakacı arkadaşlar. Ben kova alıp bir yere gideceğim.
Git git. Kovayı da boş harcadın. Üç tane şey demirimiz boşa gitti. Ananı lan, bir tane camım boşa gitti ya. Yere koydum camı. Lan evime domuz girdi.
O normal ama gerçek hayatta hiç normal bir şey değil.
Merhaba koyunlar. Sizi öldürmeye geldim.
Aa, yine girdi. Öl lan. Oha, bu domuz ne kadar güçlü.
Domuza
Artık.
evine giren domuzun şu an ailesini katlettim. Aa bak, ailesinin öteki üyesi. Senin eve giren domuzun ailesini katlettim. Sıkıntı olur mu?
Aferin sana. Oğlum, olmaz.
Öldürdün mü domuzu?
Evet. Ne yapayım oğlum? Ona çiftlik mi yapayım anasını satayım?
Ailesini de öldürdü, tek kendisi. <laughs> Yapsana oğlum.
Ona çiftlik yapabilirdim lan. Çiftleşirlerdi, onları öldürürdüm. Onlardan daha fazla et çıkardı. Çok mantıklı ya.
Bak işte 2 IQ arkadaşım yüzünden. Bu arada
Ben bir de bir dahakine koyun yapacağım. Koyun gelince ip yapmamız gerekiyor. İp yapacağız ya da tüccarcı gelince onu gebertiriz. İki tane ip çıkar ondan.
o burada bir sürü yemek var.
Koyun bulunca bana söylesene.
Niye?
Hem makas yapar, onun yünlerini alırım ben. Oo, oğlum söyle, çiftleştireceğim onları, 1 milyon tane koyunumuz olacak ya da tavuk da olur ikisi de. Sonra onları çiftleştireceğiz, tamam mı? Sonra 1 milyon tane olacak ve sonra onlardan her zaman şey makasla yünlerini keseceğiz. Beleş yün alacağız.
Yünü ne yapacağız?
Hem onları da öldürmüş olmayacağız. Kanka, yünü ne yapabiliriz? Dur, yünle ne yapacağız? Kanka, yünle güzel şeyler yaparız. Bir şey olmaz. Alalım yine. Bir kat daha yapıyorum lan. Ya da bir kat daha yapmayayım. Evimi iki katlı yaparım.
Evet arkadaşlar, ben biraz daha kum kasayım. Yok, boş ver ya.
Kanka, 2 saat yaptık. Kaç saat kaç saat yayınlayacağız bunları? 20 dakika 20 dakika yayınlayacağız. Sen bunları güzelce kesmen gerekiyor.
Tamam, güzelce keserim ben. 40 dakika oldu neredeyse. Ben 20 dakika 20 dakika 20 dakika.
40 dakika olduysa kesersin. Okey. Buralarda kesme ya.
35 dakika.
Gerek yok.
Şu an 35.
Uğraşma.
dakika ama.
Oğlum ben editörcü olmak istiyorum ama WhatsApp'tan fotoğraf gelmediği için ve benim bilgisayarda CapCut olmadığı için, illa telefondan yapmam gerektiği için editörcü olamıyorum ve ben editörcü olmayı çok severim. Ne boş konuştum, görüyor musun?
Bayağı. Bu çok boş konuştum. Bunu bir artık kendi söyleyecek duruma gelmişsin. Öyle bir durumdasın yani şu an. Kendine bir çeki düzen vermen lazım.
Sen evini yapmayı bitirdin mi? Yaptın mı evini sen?
Ben tam bitirmedim.
Oo, sen evini yapana kadar. Ben kendi evimi bitirdim anasını satayım. Ne bas?
Ya öf, kova boşa gitti ya.
Kanka inşallah şey olmaz.
Ne?
İkimizin de sesleri gitmiyor olmaz.
Yo, geliyordu. Ama artık gel, şaka yaptım, şaka yaptım.
Tamam, ben evimi bitirdim. Çok güzel oldu. Artık odunumuzu boş harcamaya gerek yok.
Kanka bana bir tane cam verebilir misin ya?
Şimdi biz buraya yatıralım.
Çok azıcık.
Sana, bende bir tane cam yok ki.
Ne?
Bildiğin cam yok bende.
Kendimi boşu boşuna mı öldürdüm?
Evet. Yani üç tane kum var. Cam yok.
Tam kum var.
Al. Kumları pişirirsin. Ne oldu? Ne bakıyorsun?
Bir şey almadım, bir şey almadım.
Yok ya, dikilerini de bana bıraktı.
<laughs> Beni kovalama.
Yo, seni kovalamıyorum. Çöpleri aşağı attım. Ben kendime mis gibi ev yaptım.
Tamam gel hadi, gel hadi madene gidelim.
Ben kendime çok güzel ev yaptım ya. Senin evine bakayım. Senin evin nasılmış?
Dur dur, daha tavanını bitirmedim.
Ama seninki çok güzel yerde, dağda ya. Senin manzaran var.
Manzarayı ne yapayım ben?